İşte bu kadar. Yürü anne. Toplantıya başlamadan önce bize biraz müsaade eder misiniz? Mithat Bey ve Zeynep Hanım'la konuşacaklarım var. Tabii. Hadi. Ne oluyor? Ne konuşacaksan konuş. Fazla vaktim yok. Biraz önce müthiş bir hikaye dinledim. Gerçekten enteresan bir hikaye. Ama hiçbir şey tesadüf değil hayatta. Her şeyin bir nedeni var. Bazen çelme atmak için ayağını uzattığında... ...kendin tökezleyip düşebilirsin. Ne saçmalıyorsun sen yine ya? <laughs> Metat Bey... Misafirhanenin yerini öğrendim. Şimdi orada beklemediğin misafirlerim var. Geçti canım. Her şey bitti, geçti. Polis güzel bir operasyon başlattı. Misafirhane boşaltılıyor. Zorla tuttuğunuz kişiler ifade vermek üzere emniyete doğru yola çıktılar bile. Neden bahsettiğini hiç anlamıyorum. Ben de hiç. Sen bir sıranı bekle, bir sus. Daha sana gelmedik. Ha bu arada en iyi adamlarından İsmet de götürülüyor tabii. Kimmiş bu İsmet ya? Ha? <laughs> Gerçekten kötü düşüyorsun sen. <laughs> Hayal kahramanlıklar falan yapmaya başladın. Hastasın sen Ali. Hastasın. Yardıma ihtiyacın var. Sen saçmalıyorsun. <laughs> Peki mezarlıktan haberim var desem? Benim mezarıma gömdürdüğün o adamı... ...iş ortaya çıkacak diye ...başka yere naklettirdiğinden de haberim var. Şu an orada da polisler işlerini yapıyorlar. Görgü şahitleri de polisin yanında. Komiserim. Burada bir şey yok. <laughs> e buraya gömdük. Vallahi tam burasıydı. <laughs> Halil Tur'un mezarından aldık. Buradan taşıdık. Buraya gömdük. Yemin ederim. <Gülüyor> <Gülüyor> acıyorum. Sana, sana, sana gerçekten acıyorum. Sen de bu adamla işbirliği yapıyorsun. Belki de babanın katili bu adam. Orada dur bakalım. Zeynep. Sen kiminle dost olduğunu bilmiyorsun. Yeter! Yeter artık yeter! Bu kadar saçmalık yeter! Efendim komiserim. Halil bu mezardan bir şey çıkmadı. Nasıl olur? Kadir'in konuşacağını düşünüp buradan da aldılar herhalde. Buradan umut yok yani. Peki. Anladım. <laughs> Ne oldu Halil? Kötü bir haber mi? He? Şimdilik. Şimdi gelelim Zeynep Sönmez'in hisselerinin devrine. Hiçbir hissemi bile devretmeyeceğim Halil. Beni kolay kolay kapı dışarı atacağını sanıyorsan yanılıyorsun. Zaten buna hakkın yok. Bu şirkette babamın da hakkı var. Hatta bu uğurda öldü. Babamı kimin öldürdüğü henüz belli değil ama senin yüzünden öldüğü kesin. Bu bir savaş ilanıdır Halil. Kolay kolay pes etmeyeceğim. Eğer benimle uğraşmak istiyorsan mahkemede görüşürüz. Avukatları çağırmaya gerek yok. Onların söyleyeceğini zaten şimdi Zeynep söyledi. Ha, iyi denemeydi Ali. Ama maalesef olmadı be çocuğum. Ha? Hadi sana kolay gelsin. Bozma morayı. <laughs> Kanalımıza <laughs> abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.